Silah çıkardı, seni vuracak.
Kankacığım. Tamam da arabayı niye buraya koyuyorsunuz?
Kanka biz vurduğumuzu salıyoruz. Aslında var ya gate alacaksın ama. Bizi vurduklarında salmıyorlar.
Orospu çocuğu bana silah çekti, aldım kaydını. Emot da attı silahımı geri buraya. Silah çekti kanka adam. Adam silah çekti.
Hocam atarsa 500.
Kaydını yap. Silah çekti kardeşim adam, ben bilmem. Sen de uzaklaş, seni de vururum belediye. Sal adamı, adamı sal, adamı sal. Sal adamı. Sal. Çağırsana korumanı.
Sıkma amına koyayım.
Ya senin de ananı sikerim. Halit bulaşsana şuna, vurdum zaten.
Ne diyeyim?